Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Yıldız İşletme Kulübü olarak eğlenceli bir yarışma hazırladık. Bakalım kim kazanacak?
Çok heyecanlıyız. Sonuçları çok merak ediyoruz. Siz de soruların cevaplarını yorumlara yazabilirsiniz.
İki takıma da başarılar diliyoruz. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Çok hırslıyız, takımımıza güveniyoruz. Şu an rakibim Deren'miş. Kendisinin şansa çok ihtiyacı olacak. Başarılar dilerim.
Ben şansa inandım. <laughs> Şimal orada konuştu. Ben duydum yani duymuyormuş gibi yapmayacağım şimdi. İş farklı, arkadaşlık farklı, oyun farklı. Hadi bakalım gel başlayalım.
Davutpaşa Kampüsü, Yıldız Teknik Üniversitesi'ne bağlanmadan önce hangi amaçla kullanılıyordu?
Şansı olmadığını söylemiştim.
Ben de söylemiştim. Hadi 1, 2, 3. Kışla işte.
Doğru. İkisi de doğru.
Sevinemezsin.
Şu anki A kapısı hangi yılda inşa edilmiştir?
1, 2,
2, 3.
Arkadaşlar doğru cevap 2019.
Ben daha yakınım. Ben kazandım.
Ama yakınlık uzaklık var denmedi bana.
Ha,
Doğru cevap dendi yani.
Doğru cevap 2005 olarak kabul ediliyor. En yakın cevap olduğu için.
Söylemiştik, söylemiştik. Teşekkürler.
Evet, kazanacağıma inanıyorum. Dişli bir rakip olduğumu söyleyebilirim. İyi olan kazansın, hadi bakalım.
Beni bilenler bilir. Benim olduğum yerde benden başka rakip yoktur. Yusuf'a ben bol şans diliyorum. Gün sonunda kazanan belli zaten. Yarışmaya bile gerek yok.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde ilk kurulan iki bölüm nedir? Arkadaşlar doğru cevap inşaat ve makineydi. Hangi metro hattının Davutpaşa kampüsü üzerinde bir durağı vardır?
Hayda. <laughs> Sen daha hakimsin buna.
İki cevap da doğru, iki takım da puan kazandı.
Haklı. Kopya çektin değil mi? Neyse hadi gel.
Evet ya, kazanacağım ya. Şerife'yi yenerim ben.
Kolay lokma diyorsun.
Aynen öyle. Şerife zaten bilmiyormuş okulu. Ben şimdi onu bir yeneyim.
Okul hakkında çok fazla bilgiye sahip değilim. Ama yine de kazanacağımı düşünüyorum. Adaletli bir takım değil ya. Serra her şeyi biliyor.
Ağla biraz.
Evet, şu an A takımı 2, B takımı ise 3 puanla önde ilerliyor. Davutpaşa kampüsünün arazisi kaç dönümdür?
Şimdi kariyer panelinden hesaplayabilirsek.
Ama kariyer panelinden mı?
Kaç tane kariyer paneli yapabilirim?
Bunu nasıl yapacağız? Hayır, çok zor.
Ne? Kaç ya?
Yardımcı olun, böyle olmaz. Yardımcı olun. Sen biliyor musun?
Arkadaşlar yaklaşık olarak bir değer de söyleyebilirsiniz.
Zaten yaklaşık. <laughs> Kaç dönümdür?
Kariyer panelinin kaç şeydi ya?
Onu bilmiyorum. Lütfen kopya verir misiniz?
Kaç dönüm mü?
Allah yazdı.
Mesela bura kaç dönüm?
Ne yazacağız?
Bakma.
Yazdım ben. Ama daha mantıklı bir şey yazdım.
En yakın cevapla B takımı öne geçti.
Kaçtı?
Doğru cevap 1329 dönüm.
Aa.
Ya böyle bir soruyu istemiyorum. Zaten kazanacağız her türlü. Yani sormanıza gerek yok. Dilan'ı çok severim ama yarışma konusunda hırslıyımdır. Kusura bakma Dilancığım. SS kazanacak ama Tuğba tarafından kazanacak.
Tuğba çok iddialı olabilir. Kendisini çok seviyorum. Ortam olarak o çok apayrı ama ben daha iddialıyım.
Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoparkı'nda güncel olarak kaç Ar-Ge firması vardır?
Ar-Ge firması.
Arkadaşlar doğru cevap 330 ve B takımı bir puan daha kazanıyor.
Ya dağıtsak hadi.
Bu sallama gücü tamamen. Bu kazanma değil.
Ne alaka yani, bu kadar da sallayamam. Biraz araştırmanı öneririm <laughs> Dilancığım.
Sallıyor şu an. Bildiğinden cevaplamadın Tuğba'cığım.
Devam edelim.
Hangisi Yıldız Teknik Üniversitesi mezunu bir ünlü değildir? Kenan İmirzalıoğlu, Emircan İğrek, Ceylan Ertem, Damla Colbay. Cevapları görebiliriz. Arkadaşlar doğru cevap Damla Colbay ve B takımı bir puan kazanıyor.
Ya işte bu.
Aynen hırslıyım bakalım. <laughs>
Aslında şöyle, yani evet geride olabiliriz. Belki arada büyük de bir fark olabilir. Ama daha bana sorulmamış 3 tane soru var. 3 tane soru sorulduğu anda görüşürüz.
Bu dizilerden hangisinin Yıldız Teknik Üniversitesi'nde çekilmiş bir bölümü yoktur? Muhteşem Yüzyıl, Kırmızı Oda, Ezel, Vatanım Sensin. Evet, iki takım da doğru bildi. İki takıma da birer puan. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde 1949 yılında kurulan ve günümüze kadar devam eden, Türkiye'de ilk olma özelliğini taşıyan bölüm hangisidir? Doğru cevap harita mühendisliği. İki takım da puan kazanamadı.
Teknik Üniversitede işletme mi?
Ben bunu saklıyorum, cebime koyuyorum.
Hırslıyım. Yani kazanacağımıza inanıyorum. Zaten öndeyiz. <laughs>
Geride olduğumuzu gördüm. Biz bitti demeden hiçbir şey asla bitmez.
Davutpaşa Kampüsü hangi yılda Yıldız Teknik Üniversitesi'ne verilmiştir?
Ne zaman verildi ya? Biliyor musun? Rakip takıma soru sormak olmaz ama.
Evet. Gün ne kadar biliyorum.
Gün ne kadar? Seni iddialı gördüm. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Dur bakalım.
B takımı bir puan daha kazandı. Doğru cevap 1999, en çok yaklaşan B takımıydı.
Kaybettik ama yarışmaya devam edeceğiz. Bu asla bitti anlamına gelmiyor.
Hep öyle derler zaten.
Hangisi Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bulunan bir bölüm değildir? Havacılık elektroniği, iletişim tasarımı, Türk Dili ve Edebiyatı, jeoloji mühendisliği.
Basit bir soru bence bu.
Tekrar alabilir.
Havacılık elektroniği, iletişim tasarımı, Türk Dili ve Edebiyatı, jeoloji mühendisliği.
İki şık arasında
Yani iki şık arasında kalınacak bir soru da değil bence ama yani bu kadar da büyük konuşmayalım. Belki yanlış çıkar. Açalım mı?
Açalım.
Hadi açalım.
Evet, A takımı sonunda bir puan daha kazandı.
Aga. Sonunda.
Doğru cevap jeoloji mühendisliğiydi.
Teşekkür ederiz.
Türkiye'nin en prestijli öğrenci kulübü hangisidir?
Biraz zor bir soru olmuş.
Biraz zaman istiyoruz. Hazırım.
3, 2, 1. Yıldız İşletme Kulübü.
Tabii ki de. Yani soru bence...
Tabii ki de.
Evet arkadaşlar, yarışmamızın sonuna geldik. Kazanan B takımı oldu. Tebrik ediyoruz. Nasıldı yarışma sence?
Herkes çok iddialıydı ve çok da çekişmeli geçti. Sorular çok iyiydi. Biraz arkadaşlarımızı zorladık ama hepsini tebrik ediyoruz.
Sorular hakkındaki yorumlarınızı mutlaka belirtin.
Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.